yirmi Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi Serkan Fıçıcı Akşam Gazetesi. Değişim, nalbantlık, güzel meslek, kıymetli ama at arabası kalmadı. Süvari birliklerinin yerini tanklar, zırhlı taşıyıcılar aldı. Bireysel ulaşımda otomobil en yaygın tercih. Ne yapacağız? Tutarlılık ya da özü korumak adı altında nalbantlık da nalbantlık mı demeye devam mı edeceğiz? İnsan konforunun kaçmasından korkar. Konfor alanı genişledikçe bu korku zihinde kalmaz, reflekse dönüşür. Aynı ağ içindeki benzer korku sahipleri kopya refleksleri sürekli hale getirmişse, al sana statüko, dar çevrecilik, küçük olsun benim olsunculuk, aman rahatımız bozulmasıncılık, bana necilik, eğer bir yerde neresi olursa olsun, eyvah şu kişi bu işi benden daha iyi yapabilecek gibi duruyor, ne yapıp edip onun ayağını kaydırmalıyım havası esiyorsa, orada usta yetişmez ki çırak bulunsun. Boş verelim siyaseti, hayata bakalım, hem de en yakından, kendimizden başlayarak, iflah olmaz hastalığımız. Her ne sıkıntı varsa faturayı siyasetçiye keseriz. Oysa siyasetin sonuç olduğunu biliriz. Hak arama maskesiyle menfaatimizi kovalarız. Adalet istiyoruz deriz de aslında imtiyaz peşinde koşarız. Kavuştuktan sonra tepki gösterdiğimiz ne varsa katmerlisini yaparız. Ne iş diye soran olursa ama sen de bunu yapmıştın, ne var ki cevabını veririz. Oldu bitti, döngü bu. Buyuz. Yani içimizdeki değişmiyor. İçimizdeki değişmedikçe hakkımızdaki hüküm olduğu yerde kalıyor. Nasılsak öyle yönetiliriz. Kural budur. Ben değiştim, şu hatalarımı terk ettim, bu eksikliğimi fark ettim diyebiliyor muyuz? Yok. Aksine değişmemek için direnç üstü direnç sergiliyoruz. Peki bu durumda hadi birileri gelip her şeyi değiştirsin demeye hakkımız olabilir mi?